Merhaba, şu an size Paris'teki otel odamın manzarasından sesleniyorum. Bonjour madame. Yok yok, aslında Bodrum'da tatildeyim. Güneşleniyorum. Ay yok, bu da değildi. Ben İstanbul'da konferanstayım aslında. Evet, hazırım. Bugünkü konferansımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünün konusu pek inandırıcı gelmedi değil mi? Ama ben inandım. Yani ben aslında hem Paris'te, hem Bodrum'da, hem de buradaydım. İşte benim motivasyon eden cümle bu aslında. Ben nerede olmak istersem oradayım ve ne olmak istersem oyum. Bu konuya biraz daha açıklık getireyim. Ama ciddi konulara geçtiğimizden bu gözlüğü çıkarıp diğerini takmalıyım. Evet, şimdi oldu. Aslında bu video benim gerçekten hayattaki motivasyonumu gösteriyor. Çünkü ben bu videoyu çok önemsediğim halde çekmeyi unuttum. Ve iki saat önce kadar mailden hatırladım ve bunu çekmeye karar verdim. Ama çok korkularım vardı. Çünkü arkadaşlarımın çektikleri videoları izledim ve efektler, sesler, görüntüler olsun gayet güzeldi. Bu konuda korktum ama sonra dedim ki ya olursa, ki bu benim gerçekten hayattaki mottomdur. Neden vazgeçiyorsun ki dedim. Ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Ama bu video iki saatlik bir sürecin ürünü, ürünü olduğundan lütfen izlerken dikkat ediniz. Cihazınızın ayarlarıyla oynamayınız. Çünkü izlediklerinizin hepsi gerçektir. Neden girişimcilik sorusuna geçersek de ona da Dante'nin bir sözüyle açıklık getirmek istiyorum. Bir şeyi başarmak için harekete geçin demiş Dante. Mesela evet, yapabilirim. Tabii ki böyle değil. Bir şeyleri gerçekten başarmak için bir şeye başlamak aslında. Benim de bazı fikirlerim var ve bir şeylere başlamak için bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu yüzden de iki bin on yedideki Fellow programımıza talibim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.